Arkadaşlar merhaba. Bugün benim kardeşim bizim doktorumuz olacak. Hadi başlayalım. Merhaba doktor, benim çok ağrım var. Lütfen bana yardım eder misin? Hep öksürüyorum ben. Bana iğne yapar mısın doktor? Nereden iğne yapacaksın? Kolumdan mı? Dur kolumu da açayım. Yap bakalım doktor. Oldu mu? Ama hala acısı geçmedi doktor. Boğazım çok ağrıyor. Boğazıma bakar mısın doktor? Kalbimi mi dinliyorsun? Tamam. Buraya da iğne yap doktor, geçsin. Hadi doktor. Tamam doktor. Geçti. Teşekkürler. Görüşürüz. Al bu da parası.
Ay doktor hanım. Diğer hastanız gitti mi? Ben de çok hastalanmışım.
Aa,
Bana da bakar mısınız?
tabii ki de.
Ay çok teşekkür ederim. O zaman ben yatıyorum.
Önce ateşine bakalım.
Ateşim nasıl? İyi mi?
Değil.
Aa çok mu ateşlenmişim?
İğneni yaptı. Şurubunu veriyor şu an. Tamam diyor. Benim kardeşim böyle tamam diyor arkadaşlar. Nasıl bir tamamsa. Böyle yapıyor.
Şimdi ne yapacaksın bana?
Şimdi bir şey yok.
İğne yapmayacak mısın?
Yaptım ya.
İğne yapmadın. Bir daha yap, bir daha istiyorum. Hiç acımadı çünkü sen çok iyi bir doktorsun.
Tamam.
Aha, şimdi biraz acıdı. Şimdi ben kalkıyorum. Hadi ben doktorum şimdi. Geç otur.
Arkadaşlar şimdi Tuana ablam doktor olacak.
Doktor, ben çok hastayım.
Hadi.
Bakalım Azra'nın ateşi var mı? Düzgünce yat Azra. Düzgün yat kız. <laughs>
Hastamız doğru yatmayı bilmiyor galiba. Hep yerinden kımıldıyor.
Şimdi birazcık üstünü çıkartmam lazım.
<laughs> Yüze bakın yüze.
Çıkart kız üstünü.
<laughs>
Azra bir üstünü çıkartalım. Azra Hanım.
Arkadaşlar şu an bu kişi huysuz.
Kolunu çıkart Azra'cığım. Kolunu çıkart Azra.
<laughs> Arkadaşlar tipe bakın.
Azra kolunu çıkartmıyor kolunu.
Arkadaşlar işte bazı hastanelerde böyle olabiliyorlar.
Şimdi yat bakalım. İğne yapmam lazım.
Bunların adı huysuz hasta.
Doktor hasta değil. Enerjisi tam valla. Şimdi iğne yapacağım.
Arkadaşlar gerçekten doğru söylüyor. Arkadaşlar ben bu arada size videonun konusunu anlatayım. Biliyorsunuz ki bugünlerde korona var. Evden çıkmamamız gerek. Şimdi de evden çıkmamamız gerektiği için biz böyle bir konu yaptık arkadaşlar. Böyle doktorlar korona varmış gibi yapıyorlar ve koronayı geçiriyorlar.
Güzelmiş. Dur kız. Şimdi. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Sen de hep evet de hep.
Şimdi ilacını vereceğiz. Birazcık hastalanmışsın ama <laughs> hemen ağzını açıyor.
<laughs> Hemen ağzını aç.
Ama Azra'cığım bunu düzgünce içecek.
Hayır, hastamız çok huysuz. Arkadaşlar sırada ben. Hadi benim.
Şimdi Emir doktor olacak. Bakalım.
Geç bakalım.
Doktor beyimiz Azra Hanım'a bakabilecek mi?
Hastamız. Bu bildiğin maymun.
<laughs> Azra hasta değil.
Hasta değil.
O zaman ben hasta olurum.
Arkadaşlar şimdi Tuana ablam hasta olacak. Hadi geç.
Evet, ben hasta olacağım.
Hey, ben hastayım.
Şimdi ben hastayım. O zaman bana bakman lazım.
Hayır, ben hastayım ben.
Sen mi hastasın? Tamam o zaman.
Gece, gece, gece.
Azra hastaymış.
Arkadaşlar şimdi Azra'ya hastalığının nasıl olduğunu soracağım. Nasıl bir şikayetim var?
Doktor benim boğazım acıyor.
Önce ne yapalım? İğne yapalım. Aç bakalım kolunu.
Ay.
İğnenizi yaptık. Şimdi senin kalbini dinleyeceğim ve bakalım ne olacak. Tom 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 tom. Kalbiniz bayağı yerinde.
Şimdi şurubumuz nerede bizim yok. Allah Allah. Aha da şurubumu buldum. Şimdi sana şurup vereceğim.
Şurubumuza bir bakalım nasıl bir şurupmuş. Diş macunu gibi bir şurup. Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada bunlar oyuncak.
Evet, bu arada onlar oyuncak, gerçek değil.
Bir de emzik gibi içiyor. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğlendiyseniz bir dahaki videolarımızı kaçırmayın. Lan haylaz.